Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi kimya her yerde ünitemizin son tarama testiyle konumuzu iyice pekiştirelim ve arkadaşlar 10. sınıf müfredat konularımızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Aşağıdaki görsellerden hangisi yağ asitlerinin sodyum tuzudur? Şimdi bakarsam arkadaşlar sodyum tuzu dediği zaman biz size sabunu anlatmıştık değil mi? Sabun biri sodyum hidroksitken biri neydi? Potasyum hidroksitti. Şimdi sodyumlu olanlar hangisiydi arkadaşlar? Katı sabun. Katı sabun. Potasyum olan hangisiydi? Sıvı sabun. O zaman sodyum tuzu olan hangisi olacaktır? Katı sabun örneği olacaktır. Şimdi ikinci sorumuza bakarsak yukarıdaki görselde sabun moleküllerinin yağlı kirlerle etkileşimi bulunmaktadır. Buna göre hangileri diyor doğrudur. Şimdi bakalım arkadaşlar ortada bir kir mi var? Şimdi şurada bir baş kısmı bir de kuyruk kısmı var. Baş kısmı neydi? Hidrofil. Hidrofil ne? Suyu seven kısımda arkadaşlar ve bu aynı zamanda neydi? Polar bir yapıdaydı. Peki kuyruk kısmına bakarsak arkadaşlar kuyruk kısmı neydi? Hidrofob kısımdı. Kuyruk kısmı hidrofob kısmı aynı zamanda burası neydi arkadaşlar? Apolar ve kire tutunan kısımdı. Peki bakalım A ile gösterilen kısım hidrofobdur. Evet doğru ifadedir. B ile gösterilen kısımlar su moleküllerini sarar. Evet neden polar yapılı hidrofildir. B ile gösterilen kısım baş kısmıdır. Bu da doğru ifadedir arkadaşlar. Cevabımız ne gelecektir? Edirne gelecektir arkadaşlar. Evet bir sonraki sorumuza baktığımız zaman sabunlar ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? Bitkisel veya hayvansal yağlardan elde edilir. Arkadaşlar bitkisel ve hayvansal yağlara neydi? Alkali metal karışımı ile elde ediliyordu. Bu doğru ifadeydi. Potasyumlu sabunlar serttir. Potasyum hidroksit arkadaşlar diyorum ki potasyum hidroksit bu sıvı sabundu. Bu sert değil, bu yanlış arkadaşlar. Kişisel temizlik için uygun olmasa da genel hijyen amacı. Hayır arkadaşlar sabunlar kişisel temizlik ürünleriydi. O zaman cevabımız ne gelecektir? Denizli arkadaşlar gelecektir. Evet arkadaşlar dördüncü soruya baktığımız zaman yukarıdaki görseldeki maddelerden kaç tanesi kauçuktan üretilmiş olabilir? Şimdi biz size polimerleri anlatmıştık değil mi? Polimerler. Kauçuk neydi? Polimerdi. Polimer demek ne demekti arkadaşlar? Birçok monomerin birleşerek çoklu yapı oluşturmasıydı. Şimdi biz bakarsak lastik, eldiven arkadaşlar top örneğimiz ve bu şekilde lastik paket lastiği örneğimiz bu neydi? Bunlar arkadaşlar kauçuktan da. Ama şişe pet şişe örneğimiz nedir arkadaşlar? Pet şişelerimiz pet şişeye başka bir polimer çeşidinin örnekti. Cevabımız ne gelecektir? Bursa arkadaşlar gelecektir. Beşinci soruya bakarsak yukarıdaki katkı maddelerinden kaç tanesi kozmetik ürünlerinde bulunur? Şimdi renklendiriciler bulunur, UV emiciler bulunur, parfümler bulunur, emülgatörler kıvam içinde arkadaşlar bunlar bulunur.
Koruyucular, bu da bulunur arkadaşlar. Cevabımız ne gelecektir? Edirne gelecektir. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorularımıza baktığımız zaman diyor ki saç boyaları ile ilgili yargılarından hangileri diyor yanlıştır? Artıcı olarak beyaz renkli boyalar kullanılır. Arkadaşlar bu yanlış değil mi? Artıcı olarak beyaz renkli boyalar kullanılmaz. İçerisindeki kimyasallara karşı saç derisi oldukça dayanıklıdır. Hayır arkadaşlar, saç derisine ne yapabiliyordu arkadaşlar? Sıkıntımızı yaratabiliyordu. Döküntü oluşabiliyordu. O zaman bu da gitti. Kaşıntı ve kızarıklık önleyici anti alerjik bir yapıya. Hayır arkadaşlar, kesinlikle 1, 2, 3'ü de yanlış gelecektir arkadaşlar. Evet, ikinci soruya baktığımız zaman yukarıdaki kavram haritasındaki kollardan kaç tanesi ilaç formudur diyor arkadaşlar. Şimdi ilaç formuna baktığımız zaman tablet formu vardı, şurup vardı, iğne formu vardı, merhem formu vardı, draje formumuz da vardı. O zaman cevabımız ne gelecektir? Edirne gelecektir. Evet, üçüncü soruya baktığımız zaman ilaç formlarından iğne ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi iğne sterildir. Kesinlikle arkadaşlar. İlacın sıvısı ampul ya da flakon denilen özel kaplarda bulunur. Doğru ifadedir. Bazı türlerini hasta kendisi uygulayabilir. Nedir arkadaşlar? Mesela şeker hastalarının kullandığı insülin buna örnek olarak verilebilir. Cevabımız ne gelecektir? Edirne gelecektir. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımız zaman diyor ki yukarıdaki kavram haritasındaki gıda maddeleri hazır gıdadadır diyor. Şimdi hazır gıdaya bakarsak fast food hazır gıda, paketlenmiş meyve suyu hazır, UHT süt bu da arkadaşlar hazır gıdadır. Pastörize süt hazır gıdadır. Isıl işlem görmüş sucuk, hepsi arkadaşlar bunların hazır gıdaya nedir? Örnek olarak verilebilir. Evet, 5. soruya baktığımız zaman katı yağlar ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi diyor doğrudur? Doymuş yağ asidi miktarları fazladır. Arkadaşlar bu doğru ifadedir. Erime sıcaklıkları oda sıcaklığından düşüktür. Yanlış. Hepsi hayvansal kaynaklıdır. Bu da yanlış arkadaşlar. Fındık yağı örnek olarak gösterilebilir. Yemeklerde kullanılmaz. Yanlış. Yalnız doymuş yağ asidi miktarı fazladır. Doğru ifademiz gelir arkadaşlar. Evet, 6. soru biraz ayrıntı bir soru. Yukarıdaki özelliklerde verilen yağ çeşitleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Donma noktası yüksek olan yağ asitleri uzaklaştırılmış yağ türü. Şimdi buna baktığımız zaman bu vinterize diyoruz arkadaşlar. Ham yağın koku, renk, asitlik miktarı gibi özelliklerinin değiştiği yağ türü rafine arkadaşlar. Biz alırken rafine yağ olmasına dikkat ediyoruz biliyorsunuz. Doğal ve işlenmiş yağlardan oluşan karışım yağ türü Riviera yağ türü diyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzu birazcık ayrıntı bir soru şeklinde ifade edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza baktığımız zaman diyor ki Yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir şekil verilmiş. Hemen bakalım. Baş kısmımız mı var? Baş kısmımız var. Baş kısmımız neydi arkadaşlar bizim? Hidrofil kısım. Polar kısım, suyu seven kısım. Kuyruk kısmı, apolar kısım, hidrofob kısım ve kire tutunan kısım. Buna göre hangileri doğrudur? Diyor ki A kısmı diyor. A kısmı apolar yapıdadır. Evet, doğru ifadedir. B kısmı hidrofildir. Doğru ifadedir. A kısmı suda iyi çözünür. Hayır arkadaşlar, A kısmı suda çözünmez. A kısmı kire tutunan kısımdır. Bir sorumuz Bursa olarak gelecektir. Evet, ikinci soruya bakarsak bir temizlik maddesiyle ilgili TV aşağıdakilerden hangisi diyor arkadaşlar olabilir diyor. Bakalım, yapısında sodyum elementi bulunur. Arkadaşlar yapısında sodyum elementi bulunan, hemen bakalım çamaşır suyu yapısı neydi arkadaşlar? Sodyum hipoklorit. O zaman sodyum hipoklorit. Bakıyorum yapısında sodyum, direkt çamaşır suyu olarak işaretliyorum arkadaşlar. Pekala. Sert sularda temizleme özelliği azalan doğal temizlik malzemesi ile ilgili yapı hangileri kesinlikle doğrudur? Yapısında sodyum elementi bulunur. Doğru ifadedir. Oda sıcaklığında katı halde bulunur. Arkadaşlar şimdi burada bir kesinlik ifadesi demiş. Kesinlik ifadesi dediği için bu kesin olmayabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü biz sert sularda neydi? Kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonları oluşuyordu. Burada arkadaşlar deterjanlar çökelik oluşturmuyordu ama sabunlar çökelik oluşturabiliyordu. Sabuna sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksit. O zaman yapısında potasyum da bulunabilir. Bana kesinlik dediği için arkadaşlar bu kesinlikle doğru olmaz. Peki oda sıcaklığında katı halde bulunur. Bu da hayır arkadaşlar. Atıkları çevre kirliliği oluşturmaz. Arkadaşlar kesinlikle doğru. Deterjanlar çevre kirliliği oluştururken sabunlar neydi? Çevre kirliliği arkadaşlar oluşturmuyordu. Peki dördüncü soruya bakarsak arkadaşlar diyor ki oyuncak ve tekstil ürünlerinde kullanılan polimer malzemelerin içerisinde bulunabilecek zararlı katkı maddeleri ile ilgili aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Alev geciktirici maddeler bağışıklık sistemine zarar verir. Kesinlikle doğru. Elyaf gözlerde ve solunum yolları tahrişi olabilir. Kadmiyum ve kurşun gibi metaller sinir sistemi sorunlarına yol, aynı zamanda civa da olabilir arkadaşlar. Bu da doğru ifadedir. Peki bisfenoller kanserojen etki yapar. Bu da doğru ifadedir arkadaşlar. Polyester içeren tel terlemeyi önleyerek vücudun ısı dengesini bozarlar. Arkadaşlar buradaki cevabımız Edirne gelecektir. Peki 5.
5'e bakarsak arkadaşlar diyor ki aşağıdaki görsellerden hangisi bir polimer değildir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın peçete neydi? Bir polimerdi. Strafor arkadaşlar bir polimerdi. Yeleğimiz bir polimerdi. Arkadaşlar PVC borular bir polimerdi ama bakır teli değil mi arkadaşlar? Bu polimer değildir. Peki 6'ya bakalım. Aşağıdaki maddelerden hangisinin geri dönüşümü ülke ekonomisine ve çevre sağlığına katkıda bulunmaz diyor arkadaşlar. Polimerler bulunur, metaller, kağıt ve camlar bulunur ama seramiğin arkadaşlar geri dönüşüme bir katkısı yoktur diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimya her yerde ünitemizi bitirmiş bulunmaktayız. İnşallah bir şeyler olmuştur. Sizler de arkadaşlar bolca soru çözerek konuyu pekiştirmenizi istiyorum. Mutlaka arkadaşlar temizlik malzemesi ve polimer kısmından soru gelebilir. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar.